Aslında fark ettim onu. Çok da fazla demek lazım. Aynen hocam, eyvallah. Ufuk hadi Ufuk.
You know, I think that the team has been doing and showing a big commitment, and regarding the preparation for the games and being prepared for the challenges that we are having, every week.
Öncelikle hani oyuncularım büyük bir özveriyle çalışmalarını sürdürüyor. Hani baktığımız zaman maç maç değil de bizim sezon geneline baktığımız zaman hedeflerimiz doğrultusunda oyuncuların büyük bir istek, arzu ve gösteriyor diyebilirim.
The league is not easy, the opponents, like you are saying, the opponents, they are not easy, and everybody aims to win games, and we have to count with the others also, in terms of having the same goal, and because the league is competitive. So because the league is competitive, we have to count with the others also. But our focus is in ourselves, trying to do things in a way that we can succeed week by week. We don't expect anything easy, but no, we prepare ourselves with tranquility and with the conviction that we have the capacity to do it.
Öncelikle sizin de dediğiniz gibi lig burası zorlu bir lig, rakipler de zorlu rakipler. Tabii ki bizler hazırlıklarımızı yaparken, maçlara hazırlanırken artık bu andan itibaren rakiplerimizin de sonuçlarına bakmak zorundayız. Çünkü birbirine yakın gidiyor. Ama bir yandan da biz kendi çalışmalarımıza sürekli bakıyoruz. Biraz önce de dediğim gibi büyük resimde kendi hedeflerimizi gerçekleştirmek için çok daha fazla çalışmamız gerekiyor. Oyuncularımız zaten bu özveriyi gösteriyor. Ama dediğim gibi zor bir lig. Artık maçlar da kritik hale geldi. Diğer takımların da durumunu gözetip ona göre hazırlıklarımızı yapmamız gerekiyor.
Gol yemeden devam eden bir
We know that not everybody can win. So in every games, Someone will lose points, someone will not win. Sometimes is in the top of the table, sometimes is in the middle of the table, sometimes is in the bottom of the table. And according to this, the league is giving opportunities that we want to try to use and enjoy. But we understand that the league is like this. We will have a competitive league until the end, and we prepare ourselves for this.
Aslında baktığınız zaman her takımın her maçı kazanması mümkün değil. Her hafta bazen ligin tepesinde, bazı ortasında ya da bazen ligin altındaki takımlardan puan kayıpları mutlaka gelecektir. Bizim de bu fırsatları değerlendirmemiz gerekecek. Çünkü dediğim gibi burası zorlu bir lig. Puan kayıpları herkes tarafından olacaktır. Bunları değerlendirmek önemli. Biz sezon sonu hedefimize doğru hazırlıklarımızı yapmaya devam edeceğiz bu zorlu ligde.
I think I have to congratulate individually for the performance of the team, because they are individually making big efforts in order for us to be prepared, and this is something that I have to praise, from Diogo and from all the other individuals. They are really committed to achieve things, and this is important.
Tabii dediğiniz gibi hem Diogo'ya hem de diğer takımdaki tüm oyunculara da bireysel olarak bir parantez açmak gerekiyor. Onlar da bu çalışmamızda, bu hedeflerimizi gerçekleştirme yolunda bireysel olarak da çok adanmış şekildeler ve işlerini en iyi şekilde yaptıklarını görüyoruz bu noktaya kadar. O açıdan onların da bireysel olarak tek tek hepsine göstermiş oldukları özveriden dolayı övgü hak ettiklerini söyleyebilirim.